Evet, bravo.
Evet.
Gökhan Türkmen'i en iddialı olduğu alanda da mağlup ettikten sonra programımıza devam edebiliriz. Şimdi çok benim izleyip çok güldüğüm bir VTR. Artık programı iyice kendi eğleneceğim şeye çevirdim.
Bakalım, görelim.
Bakalım neymiş?
Kanatlar özellikle. Sinan solda oynuyor. Yaşar.
Buradayım abi.
Sen de sağda oynuyorsun. Kanatları iyi kullanıyorsunuz kardeşim. Bir arı gibi çalışacaksınız. Arı gibi. Gidiyor, geliyor. Defansa da yardıma. Çünkü defanstan çıkacak topları ne yapıyor? Orada toparlıyor. Hemen istiyor topu. Biz topu aldığımızda bir papatya gibi açılıyor. Pasları alıyor. Onlar topu aldığında ne yapıyor? Köpeğe daraltıyor. Daraltıyor orada, hapsediyor. Ceza sahasını oralarda, şuralarda yakaladığın zaman yani yapıştır. Kaleye yapıştır, vur. Tamam mı? Geçenki gibi bak mesela bazen frikik oluyor ya. Akıllı oynuyor, top yaptırmaya çalış. Bak bu sıcakta top yapacağınız, topu koşturacağınız, boş alana çıkıp top isteyeceğim. Topu alıp tek başına sürüyüp sürüyüp iki üç çalım atayım, öyle bir şey yok. Sıcak hava. Topu koşturacağım, boşa çıkacağım, al. Boşa çıkacağım, ver. Al, ver, al, ver. Ondan sonra araya salacağım. Tamam mı?
Aa! Evet, alkışlarla çok kıymetli teknik direktörümüz Ali İnce'yi, Kayseri İncesu Spor teknik direktörü alkışlarla aramıza alalım. Bir aramıza alalım. Hocam saygılar. Saygılar hocam. Hocam saygılar hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hocam çok yürekten, gönülden bir anlatım var. Doğal, samimi, karaktere işleyecek şekilde.
Evet, doğal, tabii. Tabii.
Mikrofonu şey yapalım abi.
Evet, tabii.
Ali İnce, Ali İyi de değil mi?
İyi de, iyi de.
Hoş geldiniz hocam, saygılar.
Hoş bulduk.
Sporcuların her birinin teknik direktörü olunca karakterini bilip onların anlayacağı şekilde mi şey gerekiyor?
Tabii. Onların anlayacağı dilde konuşuyoruz.
Dilde konuşuyorsunuz abi.
Tabii.
Peki hocam bir şey soracağım. Sıcak hava diyorsunuz bir de bir yandan. Sıcak havada ne?
Şimdi hava sıcak, atmosferi yüksek. Hava sıcak da ne yapacaksın?
Azıcık mikrofonu. Ha.
Topu yerden oynayacaksın.
Sıcak havada.
Yerden oynayacaksın, havadan topu oynamayacaksın. Topu koşturacaksın.
Kendin
Oyuncular kendin koşmayacaksın. Kendin koşarsan sıcak havada zaten yorulursun.
sıcak hava özelinde mi bu yoksa normal?
<laughs> Hava, atmosfer sıcak.
Peki bir şey soracağım. Diyelim serin hava oldu. Serin havada oyuncuya şunu diyor musunuz? Bireysel oyunu al git kafana göre diye.
Yok öyle al git olur mu?
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Takım oyunu bu.
Tabii takım oyunu.
Sıcak veya soğuk.
Oyun.
Ayağa ver, kaç ver, kaç şeklinde.
<laughs> Tabii tabii aynen öyle.
O zaman şimdi burada sahadaymış gibi şu seyirciyi bir alelade şovu ve
Evet. Yarın yalnız seyircilerimizin biraz motivasyonu düşük.
hadi bir coştur hocam.
Biraz coşturalım burayı arkadaşlar. Haydi bakayım.
Hocam. Hocamı coştur bizi. Hocam. Hocam. İhtiyaçların gidersinler, sahaya gerekeni koysunlar hocam.
İhtiyaçlarınızı giderin. Gerekeni yapın. <laughs>
<laughs> Hocam. Hocam bir şey söyleyeceğim. Bu video bu kadar izlenince şimdi sizin katılacağınızda bizim yapımcımız hani duyurmuş.
Evet. Evet.
Size bir telefon bağlantısı gelecek şimdi.
Evet.
Biliyor musunuz?
Yok onu bilmiyorum.
<laughs> Bir telefon bağlantısı gelecek bir kulüpten, Fenerbahçe'den.
Evet.
Ve bizim yapım tarafı biraz güçlü, eli kolu uzun insanlar.
Evet.
Sizin bu özverili şeyinizi de görmüşler.
Evet. Tamam. Çok güzel.
Yani bir telefon bağlantımız olacak. Ama müsait mi Aziz Bey, onu şimdi arayacaklardı. O açıdan.
Tamam.
Alo.
Alo, iyi akşamlar.
Selamünaleyküm. Ben Aziz Yıldırım. Şimdi öncelikle oradaki herkesi sevgiler, saygılar herkese. Doğu, seni çok seviyorum.
Teşekkür, <laughs> sağ olun.
Çok güzel şey yapıyorsun. Şaka ya şey var, şaka yapamazsan gel bana, ben sana söyleyeyim, birkaç şaka var benim elde. <laughs> Ya çok komik şakalar. Şimdi ya diyorum ki hoca o kadar güzel taktik veriyor ki izledik hocayı. Keşke Levent'ı kovduktan sonra getirseydim Fenerbahçe'nin başına.
Aa, Fenerbahçe'nin başına diyor da. Siz konuşun abi, ben şey yapmayayım.
Başkanım saygılar.
Ali'ciğim beni iyi dinle.
Dinliyorum.
Öncelikle tebrik ediyorum seni. Kazandın mı kaybettin mi? Ne yaptın sen o maçı?
Efendim?
O maçı kazandın mı kaybettin mi?
Kazandım, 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 kazandım.
Ne yaptın bakayım? Kaç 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 kazandın? Ne yaptın bakayım?
İlk yarı 1-0 yeniliyorduk. İkinci yarı 2-1 yendik.
Sana helal olsun. İncesu Kayseri takımı bölgesel amatör mü?
Birinci amatör.
Birinci amatör. Bak ben 4-5 tane oyuncu şey yapacağım. İzleteceğim, senin maçına geleceğiz, tamam mı?
Tamam.
Rüzgar hızlı bir çocuk varmış. Rüzgar mı? Ne çocuğun adı? Neymiş? Sol kanatta oynuyor.
Evet.
O çocuğu ben Fenerbahçe'ye şey yapacağım. Konuşacağız yani. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Bir de özellikle şey taktiğin çok iyiydi ya. Sinek gibi giden gelin. Ya nereden buluyorsun bunları sen ya?
<laughs>
Sen ne yapıyorsun Ali?
Nasıl gidiyor?
Vay be.
Hocam tebrikler. Vallahi.
Bugün Gökhan Türkmen'in benzeri, Aziz Yıldırım'ın benzeri diye gidiyoruz.
Tebrikler hocam ya vallahi.
Abi inandın değil mi? İnanmadın mı yoksa bizim yedin? Doğru söyle.
Yok inanmadım ya.
Yemedin mi? Aziz Yıldırım çok yapıldı. Ben dedim keşke.
Ama Aziz Yıldırım'ı şimdi bu saatte arayacak da izleyecek de falan da değil mi?
Boşa düşmüş bir şaka. Teşekkürler abi, sağ olun. Gökhan Türkmen de tanımadı. Sağ ol.
Ama şey yaptı.
Ha abi hocayı alalım sizi hocam. Alalım şöyle saygılar.